Merhaba, ben Doğukan Gezer, GZT yayın yönetmeniyim. Bugün interaktif bir çekim yapacağız. Sosyal medyadan gelen soruları yanıtlayacağız. GZT serüvenine nasıl başladınız? Üniversitelere bir tavsiyede bulunsanız bu ne olurdu?
GZT'de en unutmak istediğiniz anınız
O da senin içeriklerin diyormuşum. <laughs> GZT'de unutmak istedim. Tunç bir kere ekrana çıkmıştı. Tasarım ofis şefimiz. Onu gerçekten unutmak istiyorum galiba.
GZT'de iletişimci olmamasına rağmen başarılı işlere imza atanlar var. En tuhaf hangisi sizce?
En tuhafı <laughs> jeofizik mezunu tasarım ofis şefi. O tuhaf abi. Ronaldo Suudi Arabistan'a transfer ediyor. Spor editörümüz oraya gidiyor. Ya da işte Ukrayna-Rusya savaşı çıkıyor. Saha editörümüz oraya gidiyor. Her alanda olmaya çalışıyoruz. Yani biz bir tüketici olsak ne görmek isterizin cevabını vermeye çalışıyoruz. O yüzden sabit yerimiz İstanbul ama diğer ayağımızda mutlaka içeriğin olduğu bir yerde oluyor. Şimdi ekibinden 3 kişinin enlerini söyleyebiliriz. Kerim'den başlayayım madem öyle. Kerim bizim ekibin en kreatif arkadaşlarından biri teknik anlamda. Nazif böyle ekibin en enerjik ve çabalayan arkadaşlarından. Belki olabilir. Şu an herkes kafa sallıyor zaten. Ümmü Gülsüm'ü de belki çok ekibin en cesurlarından diyebiliriz. Merhaba, ben Doğukan Gezer, GZT yayın yönetmeniyim. Bugün interaktif bir çekim yapacağız. Sosyal medyadan gelen soruları yanıtlayacağız. Bu da böyle çok kolay gözüküyor ama değilmiş herhalde. Bir tanesi içelim. İletişim sektörüne nasıl başladı? GZT hep kafasında var olan bir fikir miydi yoksa sonradan mı gelişti? İletişim aslında biraz çocukluk hayalim diyebilirim. Klişe olacak ama gerçekten böyle hani 6-7 yaşına itibaren televizyon dünyası, stüdyolar benim biraz böyle ilgimi çeken konuydu. O dönemde aslında biraz iletişimci olmak istiyordum. Lise döneminde biraz da iletişimin teknik kısmında olmaya yatkındım ama üniversitede iletişim fakültesi okuyunca aslında gazetecilik serüvenim başladı. GZT'de aslında benim her zaman ben bir medya tüketicisi olsam nasıl bir medya görmek isterdim sorusunun böyle yanıtı olsun diye çabaladığımız, uzun yıllar boyunca böyle çabaladığımız ve yeni yeni sonuç vermeye başlayan bir platform oldu. O yüzden hem mutluyuz hem de aslında daha da iyisini yapalım diye çalışmalara devam ediyoruz. GZT serüvenine nasıl başladınız? Üniversitelere bir tavsiyede bulunsanız bu ne olurdu? GZT serüvenim şöyle başladı. Yine üniversite dönemini aslında ben çok aktif geçirmeye çalıştım. İletişim Fakültesi okudum ve 4 yıllık eğitim sürecinde 8 farklı yerde staj yaptım. Her yerde bunu anlatıyorum. Çünkü normal şartlarda üniversiteyi okurken çok fazla farkına varmıyoruz. Zamanımız geçiyor. Bir anda bakıyoruz mezun olmuşuz. Ben biraz onu tersten başlatmak istedim ve İlk yılımdan itibaren işte ufak ufak yerel gazetede, ajansta, yerel ajansta, İstanbul'da, televizyon kanallarında, yine ajansta staj yapma gayretindeydim. Biraz üniversite dönemim öyle geçti. Benim de tavsiyem aslında direkt kendi uyguladığım bu metod olacak. Üniversite okurken şunu beklemeyin. Ben mezun olacağım, haber merkezinde işe başlayacağım ya da işte iletişim mezunuyum zaten bir yerde kesin işe gireceğim diye bakmamak lazım. En baştan birinci sınıftan itibaren sektöre bir şekilde girmek gerekiyor. Bizim zamanımızda staj yapmamız şarttı. Şimdi işler daha kolay. Bir sosyal medya hesabı açıp okurken, öğrenciyken yayın yapmaya başlayabiliyorsunuz. Aslında bu güzel bir avantaj.
Peki GZT üniversitelilere bu Staj imkanını veriyor mu?
Evet, GZT hem bir okul gibi aslında, diğer yandan da okulda olanlar için ayrı bir okul gibi. O yüzden bizim her zaman genç arkadaşlarımıza ihtiyacımız var. İstihdamımızı aslında bu yönde yapıyoruz. Yaş ortalamamız 23. İşte Kerim yaş aldıkça biraz 24 oluyor, 25 oluyor ama her zaman genç bir ekibimiz olsun istiyoruz. O yüzden üniversiteleri daha yakından bekliyoruz aslında.
Peki 8 yerde staj yapmışsınız Doğukan Bey.
Evet. 8'ini sayacak mısın, soracak mısın?
Yok, sormayacağım da. En tuhaf anınız ne staj yaparken?
En tuhaf anım, İstanbul'da bir ana akım gazetede staj yapıyordum. Stajımın ilk günü işte İK dağıtıyordu katlara. Dedi ki senin de yerin burası dedi ama sandalye yok. Bir sandalye var, iki stajyeriz. Ben çekmecenin üstünde oturmuştum, keşonun üstünde. Böyle bir iki hafta kadar. Bir iki saat değil yani. Öyle bir ilginç anım vardı. Okuyup da unutamadığı bir kitap var mı? Kitapların hepsini unutuyorum aslında. Öyle bir kötü yanım var. Diğer yana iletişimle alakalı kitapları çok böyle kafamda yer etmiş kitaplar ama Cesur Yeni Dünya her zaman böyle ilk olarak herkese önerebileceğim. Sadece iletişim için de değil, herkese önerdiğim, biraz da beni etkileyen, hem bugünün dünyasında biraz anlayabileceğimiz, belki dijitali de anlayabileceğimiz böyle atıflar var. O yönüne bakarsanız o yüzden Cesur Yeni Dünya'yı biraz öncelikle tavsiye edebiliyorum.
İzleyip de unutamadığınız içerik hangisi? Var mı öyle bir içerik GZT'de?
GZT'de.
Yani Buğra'nın içeriklerini unutamıyorum çünkü Buğra az içerik yapıyor, öz içerik yapıyor.
Güzel şeyler.
O yüzden GZT Game'deki içerikleri çok unutamıyorum.
GZT Game'i takip etmeyi unutmayın.
Evet, GZT Game'i takip etsinler.
Bir soru da ben sorayım mı?
Tabii.
GZT'de en unutmak istediğiniz anınız hangisi?
O da senin içeriklerin diyormuşum. <laughs> GZT'de unutmak istiyorum. Tunç bir kere ekrana çıkmıştı. Tasarım ofis şefimiz. Onu gerçekten unutmak istiyorum galiba.
Yakın zamanda GZT'de TikTok'ta büyük bir başarı yakaladı galiba. Öyle bir post görmüştüm.
Alkışlar. 500 bin takipçi olduk. Koca bir ekibi nasıl yönetebiliyorsunuz? Aslında biz bir takımız ve de aslında tüm süreci birlikte yürütüyoruz. Her yayının her yerinde olarak ve tüm arkadaşlarımız bunu yaparak bir şekilde çok kolay işleri çıkarabiliyoruz. Bizim konseptimiz biraz GZT Haber Merkezi'ne girdikten sonra başlayan bir konsept. GZT Haber Merkezi'ne giren bir kişi ilk günden itibaren çok tecrübeli bir editör arkadaşımız gibi çalışabiliyor. Refleksini yavaş yavaş o yönde geliştirebiliyor. Çünkü işe yabancılaşma çok söz konusu değil. Herkesin bireysel çalışması çok söz konusu değil. Herkes bir iş için kafa yorabiliyor, çıktısını analiz edebiliyor ve de o iş aslında gelişsin diye çaba sarf ediyor. O yüzden böyle bir ekipte olmak aslında biraz daha işin çıktısında iyi olmasını bize sağlıyor. 32 yaşındayım ve 2 kitap yazarıyım. Alanım olmamasına rağmen iletişimde yüksek lisans yapmak istiyorum. Sizce yapabilir miyim? Benim yaşıtım ama tanımıyorum. 32 yaşında. Ben kitap yazarı değilim. Yüksek lisans iletişimde tabii yapılabilir. Yani iletişimde yüksek lisans yapmanın faydası mutlaka olur ama illaki haber merkezinde çalışacağım, o yüzden iletişimde yüksek lisans yapmalıyım gibi de bir düşünceye kapılmamak lazım. İyi içerik üreticiler artık her alanda, her farklı farklı disiplinlerde çıkabiliyor. Değil mi Ebubekir? Yani illaki.
Neden GZT'nin Ankara ekibi yok? Böyle bir projeniz var mı? Yani normal şartlarda geleneksel medyada hep böyle Ankara merkezi olur. İşte farklı yerlerde, hatta belki yurt dışında ofisler olur. GZT bunu biraz daha farklı yorumluyor. Hem İstanbul merkezliyiz ama haberin, olayın, içeriğin olduğu her yerde de varız. İşte Ronaldo Suudi Arabistan'a transfer ediyor. Spor editörümüz oraya gidiyor. Ya da işte Ukrayna-Rusya savaşı çıkıyor. Saha editörümüz oraya gidiyor. Her alanda olmaya çalışıyoruz. Yani biz bir tüketici olsak ne görmek isterizin cevabını vermeye çalışıyoruz. O yüzden sabit yerimiz İstanbul ama diğer ayağımızda mutlaka içeriğin olduğu bir yerde oluyor.
Peki yakın zamanda GZT'nin bir seyahat planı var mı? Nerede görebiliriz ekibinizi?
Kerim, nereye gitmek istiyorsun?
Kazakistan.
Kazakistan hariç bir yer olur büyük ihtimalle.
Spoiler verdim, Kazakistan.
Öyle mi? Bana da spoiler oldu herhalde.
Türkiye'deki bir sonraki durağımız neresi?
Türkiye'deki bir sonraki durum. İzmir Teknofest'te olacağız. Onun dışında yakın zamanda ama şu an Recep Tayyip Kaya Özbekistan'da Etnospor takip ediyor. Ayrıca bir kriz çıkarsa da mutlaka gideceğimiz yerlerden herhalde. İyi bir iletişimciyi hangi özelliğinden tanırsınız? Çok meraklı olur herhalde. Meraktan kastım şu: ben ne görmek isterdim? Bunun merakı. İnsanlar ne görmek ister? Ben neyi nasıl yapabilirim? Yayına yansıdıktan sonra etkiler, tepkiler nedir? Bunu ölçmesi biraz aslında iyi iletişimci için. Diğer yandan da iyi iletişimci o çok iyi bir süzgeçten hangi içeriğin iyi olacağını, hangi içeriğin kötü olacağını bilmesi lazım. Önceden bilmesi gerekiyor. Çünkü ben bir şey yayınladım, İstediğim etkiyi alma demeden önce aslında yayından öncesinde biraz daha o eksikleri ve görüp bunun cevabını vermesi gerekiyor. İyi iletişimci biraz belki budur. Çok iyi tüketici olması lazım aslında. Ben de öyleyim. Yani telefon ekranına bakma sürem günde 10 saat, 9,5 saat ya da 11 saat değişiyor. Günün yani büyük kısmı telefon ekranına bakıyorum. Buradaki bakma meselesi de kimler neyi nasıl yapmış, içerik tüketimi nasıl olur, İyi bir içerik tüketici neler aslında görmek ister, bunun böyle cevabını verecek alana gelmek, iyi iletişimin biraz onu yapması gerekiyor. Şimdi ekibinden 3 kişinin enlerini söyleyebiliriz. Kerim'den başlayayım madem öyle. Kerim en, şimdi sen övgü söyleyecektim ama <laughs> sen artık kaldı. Kerim bizim ekibin en kreatif arkadaşlarından biri teknik anlamda. Yaptığı işe böyle dokunuşuyla gerçekten heyecanlandırıyor. Yani bir transfer linki attığında indirirken böyle bakıyorsunuz ne yapmış diye. O olabilir. Nazif böyle ekibin en enerjik ve çabalayan arkadaşlarından. Belki oldu. Şu an herkes kafa sallıyor zaten.
Bir alkışımız daha.
Şefe alkış. Hasta şu an. Moral alkışı. Çekimden sonra da bir ararsınız geçmiş olsun için. Ümmü Gülsüm'ü de belki çok ekibin en cesurlarından diyebiliriz. Çünkü yıllardır bütün krizleri yurt içinde, yurt dışında böyle işte Afganistan'da insanlar uçaklara tırmanırken yola çıkmıştı. Ya da işte yangın daha yeni başladığında böyle Antalya, İzmir'e gitmişti. Ya da deprem olduğu anda bir iki saat sonra kendini havalimanında bulmuştu. O yüzden o cesaretten dolayı da Ümmü Gülsüm belki en cesurlarından diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Siz de geçmiş olsun.
Hızlı ve seri cevaplar.